وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عزيزي الله تعالى Bakara suresinin 143. ayetinde Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olanların mutedil yani dengeli bir ümmet olarak yaratıldığını haber veriyor. Ayeti okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَٓاكُمْ اُمَّةً وَسَطًٓا Sadakallahul Azim Meali şu şekilde biz Sizi Mutedil Bir ümmet yarattık Yaptık Koyduk Mutedil Dengeli Seviyeli Ölçülü Demek Türkçemizde mu'tedil kelimesi var. Dolayısıyla itidal diye bunu açıklama ihtiyacı hissetmiyorum. Değerli kardeşlerim, El-Bakara suresinin bu 143. ayetinden aldığımız kesit, bu ümmetin yani ahir zaman peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman edenlerden oluşan ümmetin bir bütün olarak ismi içindeki fertlerden biri olarak her biri itidal ümmetidir. Aşırılık bu ümmette yoktur. Bu ümmetten birisinin aşırılığa kayması yani itidali, mutedilliği yakalayamaması, ümmet standartlarının dışına taşması anlamına gelir. Bu ümmetten olmak için nasıl? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demek, namaz kılmak, farz ise hacca gitmek mesela gerekiyor. Aynı şekilde Kur'an, bu ümmetin karakterini tarif ederken cealnakum ummeten vasatan sizi vasat bir ümmet yani mutedil bir ümmet yaptık buyuruyorsa eğer tıpkı size namazı emrettik buyurur gibi ölçü koyuyor demektir. Aşırılık hangi anlamda olursa olsun velev ki ibadette olsun aşırılık bu ümmetin karakterinde yoktur Allahu Teala bu ümmeti dengeli bir ümmet yapmıştır 5 vakite 5 katmak yok bu ümmette 5'i 4'e indirmek de yok denge var itidal var seviye var bunu yakalayamadığı zaman mü'min tıpkı sabah namazına kalkamamış bir mümin gibi şeriatını yakalayamamış olur. Kardeşlerim, itikatta yani inandığımız şeylerde dengeli bir ümmetiz. İtikatta bile aşırılığımız yoktur. İtikatta aşırılık nasıl olur? Mesela Allah'a iman ettik Allah olarak Celle Celaluhu. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman ettik insan olarak. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyoruz. Allah'ın peygamberi ve kulu diyoruz. Dolayısıyla İsa aleyhisselama yaptığı gibi Hristiyanların haşa Allah'ın oğludur der gibi uluhiyet yani ilahlık anlamında bir yükleme yapacak olursak peygambere mesela bizi sen yarattın ey peygamber haşa diyecek olursak ey peygamber cennet senindir ver bana cennetten diyecek olursak ki bunlar Allah'a ait işlerdir peygamberimize olan imanımızda abartıya gitmiş oluruz bu belki de insanı dinden çıkarır bir abartı olur mesela Allah'ın veli kullarının kerameti haktır bu bir itikat konusudur. Ama bunu abartıp da velileri ilah gibi abarttığımız zaman akidemizi sarsmış oluruz. Peygamber aleyhisselamın veya bir velinin makamını düşürtmek ne kadar basit görmek ne kadar yanlış ise onu ilahlaştırmak da o kadar yanlış olur. İbadetlerde aşırılık yoktur. Denge vardır. Peki bu aşırılığı nasıl ölçeceğiz? Ha, bir ilmuhal kitabındaki farzlar, vacipler, nafileler sıralamasına bakacağız. Bir ilmuhal kitabında yazmayan şeyi yani farz olarak göstermeyen, vacip olarak göstermeyen bir şeyi biz koyarsak ibadette aşırı gitmiş oluruz. Sabah namazı Allah'ın koca günü başlıyor. 4 rekat yeter mi hiç sabahleyin? 18 rekat kılmak lazım mesela demiş olsam ibadette aşırı gitmiş olurum. Olmaz. Ne kadar dediyse Allah, nasıl dediyse Allah Celle Celaluhu. Ahlakta aşırı gidemem. Ahlakta aşırı nedir? Bir insanı gördüğünde tebessüm etmek, nazik konuşmak, saygılı olmak, yer vermek insanidir, ahlakidir. Ama eğilip insanların önünde ruku etmek, ayaklarını öpmek, ona tapınır gibi davranmak, onun beşer üstü olduğunu düşünmek ahlaksızlıktır. Ahlakta aşırılık olduğu için harcarken aşırılık olmaz. Yani çocuğa ikramda bulunmak, belki bir çikolata alıp, bir tatlı alıp hediye etmek, İslam'dır, Müslümanlıktır, sünnete uygundur. Ama çocuğa her gün bir kilo çikolata alıp vermek israftır, haramdır aşırılıktır. Bu ümmette bu yoktur. Mizah yapmak, şakalaşmak haktır, sünnettir. Ama sırıtık bir Müslüman olmak yoktur. Her şeyi şakaya boğmak yoktur. Aynı şekilde şecaat yani yüreklilik, cesaret bu ümmetin karakteridir. Ama delilik şecaat değildir. Aptallık değil, hesapsız kitapsız iş yapmak yoktur. Mesela Namusuna düşkün olmak, iffetine düşkün olmak bu ümmetin karakteridir. Hayalı olmak bu ümmetin karakteridir. Ama kendi kendine evhamlar üretip eşini namussuzluk yaptı diye itham etmek bu ümmette yoktur. Müslüman olarak bizim öbür Müslümanlarla farklı düşünceler sahibi olmamız, yani fikir farklılığımız olması tabiidir. Bu ümmet bunu kabul etmiştir. Dengemizde bu da vardır ama benden farklı düşünen yoktur bu dünyada. O batıldır demek yanlıştır. Tenkit ederiz, avurup kırmayız, dağıtmayız. Bunu yanlış gördüm deriz. Selamun aleyküm der çeker gideriz. Neyin örneklerini veriyorum kardeşlerim. Ve kezalike cennakum ummeten Sizi dengeli bir ümmet yaptık itidarlı bir ümmet yaptık ayetini hayat pratiğimize nasıl uygulayabileceğimizi örneklendirmeye çalışıyorum. Kardeşlerim demek ki biz şeriatımıza uyarak bir ilmuhal kitaplarındaki helal, haram, edep kelimelerini ölçü alarak bu standardı yakalayabiliriz. Yoksa herkes kendisini dengeli görür zaten. Kimse ben denge dışına taştım demez ki. Yani bir evham, bir vesvesesinden dolayı eşini öldürmeye yeltenen birisi de büyük bir iş yaptığını düşünür. Ama böyle bir hakkın var mı yok mu bunu bir ilm al kitabından, bir şeriat kitabından, Allah'ın kitabı Kur'an'dan öğrenmediği sürece de ne yaptığı belli olmayan kıyamet günü ağır bir ceza ile cezalandırılacağı işe girmiş olur. Bunun için kardeşlerim muhakkak bir ilmuhal kitabından dengeli ümmet karakterini yakalamamız lazım. Çağın veya kültürümüzün etkisinde kalıp da batıl bir yerde sürüklenmemek için ve muhakkak rabbani alimlerin yani Allah'ı, peygamberi, şeriatı ve ahireti dert edinmiş, başkalarıyla dertlenmeyen alimlerin muhakkak el etrafında eserleriyle veya nasihatleriyle beraberinde olmamız gerekiyor ve muhakkak amellerimize süreklilik kazandırmalıyız dengeli olabilmek için ve muhakkak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nasihat buyurduğu gibi merhametli, nazik, acele etmeyen ve birbirine hakkı tavsiye etmeyi prensip edinen Müslümanlar olmamız gerekiyor. Sabırla, takva ile, dua ile, Allah'tan yardım isteyerek gayret ettiğimiz sürece de bir iznillah dengeli yaratılmış, konmuş ümmetin itidalli, dengeli Müslümanları olarak yaşarız Allah'ın izniyle. Velhamdülillahi Rabbil alamin. Zekir <laughs> fe inne zikraten mini